Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursa kendimi çok iyi hissedeceğim. Ve gerçek iyi olduğunuz gördüğüm zaman seviniyorum, mutlu oluyorum. Ve Instagram, TikTok, YouTube için hepinizi selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, izlediğiniz için şükran duyuyorum. Teşekkür ederim hepinize canım. Ve şimdi gene nedir haliniz, çıksın falınız. Bir fincan kahve içtik, sizin için yorumlama başlayacağız. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne'de görebilir arkadaşlar. Bugün biliyorsun çarşamba günü ve Aralığın yirmisi iki bin yirmi üç, az kaldı yirmi dörte gireceğiz Allah'ın izniyle. Ve şimdi sizin için yorumlamaya başlayacağım. <clears throat> Alma verme dengesi için ve abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Arkadaşlar fincanınızı size gösterdik, size gösterelim ki ondan sonra yorumlamaya çalışacağız. bir, iki, üç hayırlı kapınız görünüyor. Siz de görebiliyorsunuz ve siz de görüyorsunuz Allah'ın izniyle. Bakalım burada neler var sizin için ve sizin için yorumlamaya başlıyoruz. Beklediğin bir haber var. Bu haber gelecek. Bir telefon haberiniz var. Bir şey biraz merak ediyorsun. Bu meraktasınız gibi. Bu merak edenler ise ve buradan da kalbinden geçeni onu söylüyorsun. Onu söyleyeceksin. Ve üç kişilik bir konuşma var. Üç kişilik e, konuşacaksın artık nedir? Bir şeyle. Bir de bir sıkıntı yaşamışsın. Biraz içim burkulmuş ve biraz çok kapalısın. Bir şey hep böyle her şeyi içine atıyorsun. Ama yeni arkadaşlık kuramıyorsun. Yeni arkadaşlık yapamıyorsun gibi bir durum. Bir de farklı bir şeyi biliyorsun. Bir kısmetiniz var. Çok iyi olacak bu kısmet. Bir de çalışan insanlarla birlikte ve bir yola koyma karar vermişsiniz gibi. Ve bir de artık bir boş hayalin peşinden koşamıyorsun gibi bir durum var. Buradan da bir insanlar sanki böyle oturmuşsunuz gibi bir sizin için bir büyük bir kısmet var.
Artık değer veren insanlar var ve öyle kişilerle kalkmayı, oturmayı düşünüyorsun. Biliyorsun. Ve diyorsun ki bu insanlarla kalkıp oturmam, biliyorsunuz. Böyle düşün. Bir de <clears throat> burada bir de içine bir sıkıntı koymuşsun ama aydınlığa çıkacak, aydınlığa. Bir de bir gördüğü zaman bir elini kaldırmış iki kişi ve kollarını sanki birleştirmiş bir karar vereceksin. Sevinçle bir kutlama yaparsınız gibi, ya da küsmüş barışmış olabilir, ya da bir sözleşme de olabilir, belki ortaklık da olabilir gibi ve ellerini birleştirdiğin bir kişiyle bir beraber bir ilişki de olabilir ve yeni bir ilişkiye de başlamış olabilir. Enerji yüksek bir kişi. Bir de artık bu neyse seviniyorsun, mutlu oluyorsun. Bu sevinin sanki bir beraberlik olabilir gibi. Bir de bazı kişiler küsmüş, barışacak birilerine deyim e, ya da e, ortaklıktır, ya da birisi yeni aşk yaşıyor, ya da biri küsmüş barışıyor. Yani değişik değişik şeyler daha çıkabilir arkadaşlar gibi. Bir anlaşmışsınız gibi görünüyor. Bir maddi kazanç sağlayacaksınız gibi bir ayaktasınız. Sanki hanenin ortasında böyle sevinç, mutlu haberiniz gelecek. Biliyorsun gibi. Ve bir e, ilişkini düzeltmeye çalışıyorsun. Bazı kişiler yanlış söylemiş, yanlış konuşmuş ve bir sevdiğin kişi seni sanki vicdanın sesi ile ve seni kazanma çabası ile olacak. Ve burada A harfi, A harfi, K harfi, çok dikkat et, güzel bir ilişkiniz geçecek gibi ve bir bir küçük tartışma aranızdan geçebilir. Ve ama durumlar düzelecek, düzeltiyor gibi. Biraz sözlerini sanki etkisinin altından kalıyor. Ama çok güzel sevinç bir müjdeler oluyor gibi ve göz nazar hanenizden görünüyor. Bunun içinde Ve selamet var buradan, bir şey bekliyorsun gibi güzel bir haberiniz var. Ve görüyorsun deve de var. Deve kısmettir. Kısmet senindir ve biri gölgeleyebilir ama bu kısmet sizindir. Hak yerini buluyor yani bunu. Ve sakin ve böyle izleyeceksin. Kendin hakkını savunacaksınız gibi görünüyor gibi. Bazı yalanlar var. Sen huzuru bulacaksınız. Bu neyse. Kendinle barışık barışık bir beklendiğin haberler olacak. Bazı konular, sıkıntılar yaşamış, depresyona girmiş gibi bir ayağın boşlukta bir erkek, böyle iki erkek pişmanlık duyuyor ve haklıyla huzuruna yaşayacak ve ilişkiniz gene toparlayacak ve ertelenmiş bir yolculuğunuz yeni gidecek. Ve bazı zaman bir hatanı farkında varıyorsun gibi, bir muhabbetten az azla konuşuyorsunuz gibi ve buradan artık bir para ilendir, ne ilendir? Burada her şeyi yerine oturacak. Bir de bir taşınmak istiyorsun. Sanki bir güzel haberler alacaksınız ki bir bu e, taşınma olayı olabilir gibi nasibinizi, kısmetinizi başka bir yerden alıyorsunuz gibi. Bunlar hepsi Allah'ın izniyle olacak. Bir de her tartıştığı, tartıştığı zaman ne yapıp ne edip su üstüne çıkarıyor. Yani hatalı da olsun kendini hep üste çıkarıyor. Sanki bir şeytan gibi bir kişidir. Şeytan tüylü, yağcı ve politikacı, sürekli kendini haklı çıkarıyor. Öyle bir karakteri var. Ve inatçı ve egolu bir erkektir. Kusura bakmayın. Üçüncü kişiden fazla olumsuzluklar yaşıyor gibi. Bu üçüncü kişi aradan çıkarmak istiyor. Maddi anlamda son aylarından sanki zorluk çekiyor ve çok da kendini ve bazı şeyleri e, birlikleri yaşıyor doğru. Fiziki uyumlu, kafa uyumlu yaşıyorsunuz gibi. Yan yanayken çok iyi. Ayrı kaldığı zaman ya da ayrı evlere geçtiği zaman karşıdaki insan e, sanki davranışlar değişiyor ve sergiliyor sana buradan.
Bir de üç hayırlı kapın arka arka var. Ve bir gözyaşların son döneme geçeceksiniz gibi. Tamamıyla bir kalbin kırılmış, kanamış, tekrar tekrar sanki bunlar başına geliyor gibi. Gelecek seneye kadar Allah'ın izni ile, yani yeni yıla girdiğimizden içinizden kalan ve yarım da olsan tam da olsan yavaş yavaş ve tamamlanacaksın, mutlu olacaksın. Bu mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Sevdiğin bu kişiyle birbirinizi sanki birbirinizi sevgi ile birbirinizi kabul edeceksin. <clears throat> Bir de e, sanki e, buradan gördüğüm kadar beyninizden iyi düşünürsen iyi olursun, kötü düşünürsen kötü olur. Bunun için her zaman iyi düşünün, iyi olsun arkadaşlar gibi size söyleyeyim. Bir başkasına çok yemek vermişsin ama pişman olmuşsun. Bir maddi emekleriniz çok vermişsin. Hem manevi hem maddi. Senin sayenden çok yükselmiş, dört dörtlük olmuş ama e, geçici bir süreç, bir sorun yaşıyorsun. Bu bir ortaklaşa bir durum yapacaksın, bir ortaklaşa bir iş yapacaksınız gibi. Bu iş artık e, bir bir kişi de bir pişmanlık duyuyor sizden, sanki uzaklaşmış gibi ve mesafe koymuş. Biri bir tekliften size gelecek ama iş teklifidir, aşk teklifidir. Buradan bilemiyor gibi bir durum var. Görüyorsun bir mutlu bir haberiniz var gibi görünüyor ve bu kişi gitmiş ve bu kişi geri gelecek ve gelecek gene mutlu olacak Allah'ın izniyle. Ve kafası çok karışık bu erkeğin aşırı derece ve hatalarını anlayacak, gelecek Allah'ın izniyle ve çok da rahatlama olacak sizden canım. Ve şu an üzerine gitmesen daha iyi. Biliyorsunuz gerçekten ve sevgisi senden yanadır. Ve rahat olacak biliyorsun. Rahatlama olacak sizden.
Bir de buradan beklendiğin daha fazla e, Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizden. Artık neyi biliyorsun, neyi beklendiğini çok değer vermişsin ki ama seni kırmış. Ama artık kimseyi sevmiyorsun, diyorsun ki ben kime iyilik yaptım, kötülük oldu. Hep canını yakmış, kimseyi sevmek artık istemiyorsun. Bıkmışsın, diyorsun yeter, kimseyi sevmeyeceğim gibi yeter. Bu dünya böyledir. Yaparsın yapmazsın gibi ve bazı kişilere çok iyilik yapıyorsun, görmesini görmüyor. Yani nankör insanlar zorla e, onları şey yapamazsın. Görmüyorsa zorla gönderemezsin. Ve onun için boş ver. Kimseyi memnun edemezsin gibi doğrusu. Biliyorsun onun için böyle bir bir kendine göre biliyorsun canım. Çok da düşünüyorsun, taşınıyorsun. Sanki uykusuz gez, geceler yaşıyorsun baya. Artık dinlemekten yorulmuş gibi görünüyor. Belli etmek de istemiyor gibi şu şekilde sanki ilerlemek istiyorsun. Biraz sabırlı olman gerekiyor ve mecbur bir adım ve Allah'ın izniyle size ilerleme bir döneme geçecek. Ve Allah'ın izniyle bu ilişki daha güzel olacak. Ve karşı tarafa sabırla geçeceksin, sabır. Ne kadar kopukluk olmuşsa gene, sorunlar yaşamışsa gene bir araya geleceksin gibi biraz kendini pofpoflayı seviyor o kişi. İltifat seviyor, e, enerjisi öyle. Her insanın enerjisi ayrıdır. Bu duruma karşı artık diyorsun ki yeter bir yere kadar. Biliyorsunuz. Buradan da gördüğüm kadar sanki sonunda diyorsun açılacağım ve ben adım atacağım. Başkasını düşünemiyorsun. Ondan düşünmeden onu kafanızı yastığa koyamıyorsunuz gibi. Buradan baktığından da bu kişi de bir adım bekliyor sizden. Beklendiğin adım boş çevirmeyecek. Sen açılamıyorsun, o açılamıyor ve ikiniz de bertaraf oluyorsunuz gibi bir haberiniz var. Bu haber çok olumlu hanenize gelecek.
Ve gelecek Allah'ın izniyle yeni yıla çok güzel hem madde hem manevi hem aşk hem de seyahat, güzel şeyler sizi bekliyor hayırlısıyla. Bu kişinin ismi içinden e, E harfi, Z harfi olabilir. Bir görüşme oluyor, bir kişi vesile oluyor. Ve dördüncü, beşinci ayda hanede bir sürpriz geliyor, bir gelişme oluyor, bir para bekliyorsunuz ve sıkışmışsınız. Bu para size ilaç gibi gelecek, sizi rahatlatacak ve siz de bunu bekliyorsunuz. Bunun yani gelecek, merak etmeyin yani. Doğrusu bir de bir işle alakalı bir iş, bir yola gideceksin. Kafanızda çok sorular var. Bu soruların cevapları var ve dört beş vakitten güzel bir şekilde bir onay alacaksınız gibi hayırlısı olacak. Bir kişinin gözyaşı var, sürekli ağlıyor gibi. Bir bebek görünüyor, çok dua etmişsiniz. Bu bebek bu haneye gelecek Allah'ın izniyle. Buradan da bir çam ağacı var, köklenmen, yeniden doğmak ve ve yeniden sanki bitiyor, yeniden bu ilişki başlıyor. Ve bir adım atıyorsun. Bu adım her adımda size şans getirecek ve her adımda size güzellik getirecek ve size mutluluk verecek. Bu adımlar canım. Doğru. Bu uzun yola gideceksin. Bir, bir kişi hastadır, yakın zamandan iyileşecek. Yani yakın zamandan iyileşme gidiyor. Yani Allah'ın izni ile buradan da çok güzel, önünüzden güzel aylar var ve güzel haberler var ve güzel haberler var size. Beklediğinden daha fazla güzel mucize, bir sevgi, mutluluk size geliyor. Ve bir iyi bir dost görmüşsün kendine. Bu dost sana kardeşinden daha yakın bir destek verecek size. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakalım. İsteyen kişiler beni özelde arayabilir ve numaram orada. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da bulabilir arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Bakalım neler çıkıyor hayatınızdan görelim.
Biliyorsun. Bir insan insan ve niyetini düzeltiyorsun gibi ve Allah'ın izniyle. Ve bir kişi kuyunu kazmış ama kendisi düşüyor. Biliyorsun. Sanki bir kişiye yalvarmışsın ama seni takmamış gibi biliyorsun gibi biliyorsun. Biliyorsun. Bir de bir aklındaki kişi görüyorum buradan. Bak ördeğiniz var, karşılıklı oturuyorsun ve yolunuz var, çıkmaz sokağın var, göz aydınlığın var. Bu bir kişiyle görüşeceksin ve ikiniz tartışmışsınız ama konuşuyorsun gibi ve bir kişi de kendini hak, haksız yere haklı yere girmeyi düşünüyor. Halbuki haksızdır doğrusu. Bir de üçüncü kişiler girmiş araya, farklı arkadaşlar girmiş olabilir. Bir kalabalık var. Bir haber alıyorsun gibi. Bir kuş sana bir haber gelecek. Bir de sevineceksiniz bir haber. Bir kötü bir durumdadır. Sizinle konuşmak istiyor gibi bir arkadaşından bir haber alacaksınız gibi. Bu kişi sana bir kişiyle sana bir haber gönderecek, diyecek sizinle görüşmek istiyorum. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım takip edersin, yorum yaparsın, beni izlersin. Hepinize çok teşekkür ederim. Biliyorsun inan ki haçta da size hepinize böyle bütün izleyicilerime dua etmişim. Dilek tutmuşum onların yerinden. Umarım her zaman da benim dualarım içinden olur. Kendinize çok iyi bakın.